Arkadaşlar merhabalar. Bugün Atiye dizisinin 10 Eylül 2020'de başlayacak 2. sezon fragmanı hakkında konuşacağım. Fragmanın genelinden anlıyoruz ki Atiye'nin hiç var olmadığı bir evren burası. Paralel bir evren mi yoksa yaşadığı dünyanın değişmiş bir hali mi? Bunu bilemiyorum. Ancak kimsenin Atiye'yi tanımadığı bu yeni dünyada mantıken paralel evrende olması daha makul geliyor bana ama büyük ihtimalle böyle olmayacaktır. Zira öbür türlü de hani Atiye hiç var olamazdı çünkü. Yani bir paralel evrende hiç var olmadığı bir paralel evrende olması mantıklı geliyor. Atiye 1. sezonun sonunda Cansu'nun ölümünü engelleyip zamanı değiştirdikten sonra onu kimsenin tanımadığı bir yere gelir. Büyük ihtimalle ilk iki bölümde bunun şaşkınlığını yaşayacak ve durumu idrak etmeye çalışacak. Fragmanın hemen başına Atiye bir kamyonetin kasasında 3 kadınla yolculuk ediyor. Buraya niye Göbekli Tepe diyorsunuz diye soruyor. Kadınlardan biri hamiledir ve yatıyordur. Bir başkası da cevap veriyor. Gebe bir kadının göbeğine benzetirlermiş diyor. Sonrasında 1. sezonun final sahnesine geri dönüyoruz. Atiye Cansu'ya sarılır ve onun kendisini tanımadığını öğrenir. Tabii artık Cansu'nun adı Elif'tir. Çünkü hiçbir zaman ailesi ölmemiş, başka biri tarafından büyütülmemiştir. Sonraki sahnede Ozan, Elif ya da Cansu da diyebiliriz artık ve Serdar'ı aynı masada görüyoruz. Yine bir şekilde yolları kesişmiş. Belki de Ozan ve Cansu evli ya da nişanlı olabilirler. Yani ilk sezondaki Atiye'nin pozisyonunu bu sefer Elif'e vermişlerdir. Tabi Serdar'ın bu adımlarının yine planlı olduğunu varsayıyorum. Kesin bir kehanet var ve bunun peşinde. Bu yüzden de oğlunun Elif'le yakınlaşmasını istemiş olabilir. Atiye sonrasında babasıyla konuşmaya gidiyor. Burada kimse beni hatırlamıyor, tanımıyor diyor. Babası Mustafa'nın hala polis olarak çalıştığını düşünebilir sanırım. Çünkü karakoldalar. Belki de komiser falan olmuştur. En azından bir güvenlik şirketi yok artık. Atiye babasının ardından annesini de görmeye gidiyor. Onun da Atiye gibi yetenekleri olduğunu biliyoruz. Büyük ihtimalle bu durum onu delirtti ve akıl hastanesine kapatılmasına neden oldu. Belki de ortaya attığı kehanetler vesaire de onu bu hale sokmuş olabilir. Tabi buradaki delirtti kısmı dışarıdan diğer insanların bakış açısı olarak yapılan bir değerlendirme. Çünkü durumu hiç iyi görünmüyor ve onu da bu hale sokan hangi koşullar tam olarak bilemiyoruz. Hatta hiç bilemiyoruz. Belki de Atiye bu dünyada ölü doğmuş olabilir. Bu da annesinin ruh sağlığının bozulmasına neden olmuştur. Zira kimsenin Atiye'yi tanımaması anlamsız geliyor bana. Sonrasında çaput bağlanmış bir ağaç görüyoruz. İlk sezonda var mıydı hatırlayamadım. Sonrasında ilk sezonda kahin gibi bir kadın vardı. O tekrar beliriyor. Burada olmanın bir sebebi var diyor Atiye'ye. Atiye de Göbekli Tepe yok. Hamile kadınlar ölüyor diyor. Kahin bunu değiştirebilirsin diyor. Yani Göbekli Tepe'nin olmadığı, hamile kadınların öldüğü bir ortamdayız. Yani zaten fragmanın sonunda da bizi kurtar tarzı bir şey söylüyorlar Atiye'ye. Atiye'nin üzerinde fragmanın en başındaki kamyonette giderkenki kıyafetleri var. Elini hamile bir kadının göbeğine tutuyor. Bu kadın da yine kamyonetteki diğer hamile kadın. Büyük ihtimalle bu ağaca gelip dilekte bulunuyorlar. Ancak Göbekli Tepe'nin olmamasından kastı nedir çözemedim. Acaba kazı çalışmalarının hiç başlamamasından mı bahsediyor? Böyle bir durum söz konusu olabilir. İlk sezonda hatırlarsanız Erhan Göbekli Tepe'yi keşfetmeye çalışıyordu. İşte kazı alanı falan oluşturmuştu. Babasının mirasını falan devam ettiriyordu. Öyle bir şey vardı. Belki bu sefer bu hiç başlamamış olabilir arkadaşlar. Hala Göbekli Tepe'de yok. Sadece hani isim olarak var ama hani Yani bir kazı alanı anlamında olmayabilir. Sonuçta yine bir kehanet var ortada ve bununla ilgili zaten bazı cümlelerde ediliyor. Sonrasında Hannah'ın Serdar'a o burada dediğini duyuyoruz. Burada yine büyük ihtimalle Atiye'den bahsediliyor. Biliyorsunuz Atiye bir şeylerin anahtarı olarak değerlendiriliyor. Onun güçleri Serdar'ın patronu için önemli. Henüz Serdar'ın patronu kimdir ya da nasıl bir güçtür bunu bilmiyoruz ama kitapta hani fantastik bir güçtü zaten. Dış dünyadan gelen bir güçtü. Burada da hani farklı dünyalardan gelen bir gücün etkisi altında olduğunu söylemek mümkün diye düşünüyorum. En azından kitapta buna benzer bir durum söz konusuydu. Serdar da bir nevi onun kulu olarak belli bir kapıyı açmaya çalışıyor olabilir. Bu sayede bahsettiğim güç dünyaya gelebilecek arkadaşlar. Ki Atiye de bunun gerçekten bir anahtarı. Demek ki Atiye'nin varlığını biliyorlar. Yani daha önceki sezonda, yani birinci sezondaki hikayeyi de biliyor olabilirler. Yani kehanet olarak biliyor olabilirler. Belki tam olarak kim olduğundan haberleri yoktur. Ama burada hani Serdar'ı yönlendiren kişinin, yani o bahsettiğim gücün birinci sezondaki olaylardan haberi olduğu çıkarımını yapıyorum. Serdar'ı da bu şekilde yönlendiriyor olabilir. Yani daha önceki olayları bildiği için olabilir. Aynı şekilde hani Zühre'nin durumu da böyle, annesinin durumu da böyle olabilir. Sonrasında Erhan ve Hannah'ın düğün sahnesini görüyoruz. Hemen arkalarında da Cansu var ya da yeni adıyla Elif diyebiliriz. Biliyorsunuz Erhan ve Cansu kardeşler. Bu zamanda yolları hiç ayrılmadı. Düğüne de Atiye de geliyor. Ama Atiye burada bilinçli mi geliyor? Yani öncesinde Erhan'ı mı tanıyarak mı geliyor yoksa tanımadan mı geliyor bunu bilmiyorum. Yani daha doğrusu Erhan onu tanıyor mu? Ama Atiye düğünü basıp evliliği engelliyor olabilir arkadaşlar. Tabii bu durum biraz anlamsızca geliyor. Çünkü zira hiç tanımadığı bir kadının gelip hayatını alt üst etmesi durumu var. Atiye onu tanıyor olabilir ama Erhan için yeni bir yüz. Sonrasında Erhan ve Atiye'yi çorak bir yerde görüyoruz. Buraya birlikte mi gittiler bunu bilmek zor. Düğünde tanıştıktan sonra da buraya gitmiş olabilir ya da tam tersi olabilir. Atiye Göbekli Tepe'nin olduğu yere bu kamyonetle gidip burada Erhan'la da tanışmış olabilir arkadaşlar. Hatta direkt Göbekli Tepe'ye gidip burada Erhan'la tanışmanın hayalini kurmuş da olabilir. Sonuçta hala Erhan'ın bir arkeolog olduğunu çıkarımını yapabiliriz. Yani Göbekli Tepe kazı çalışmaları henüz başlamamış olabilir ama başlama aşamasında olabilir. Burada tanışmalarının ardından da düğünlerine gitmiş olabilir Atiye. Yani bu kurgu biraz karışık olduğu için bunu kestirmek zor. Yani önce Göbekli Tepe'de tanışıp sonra Atiye düğüne gidiyor olabilir ya da düğüne gidip oradan sonra yine Göbekli Tepe'de karşılaşıyor olabilirler. Çünkü Atiye, Erhan ben babanın bulduğu mağarayı arıyorum diyor. Erhan da tapınak hikayesi çok eski. Bir rivayet diyor, babasının bulduğu mağaradan henüz haberi yok. Ancak belli kağıt parçalı bilgiler, taş duvarlar hızlıca geçiyor. Büyük ihtimal Atiye'nin sözlerinden sonra araştırmaya başlayacak Erhan. Ve yine bir şeyler bulacak tabii ki. Sonrasında sahneler yine ard arda geliyor zaten. Atiye belli ki bu kişilerin arasında bir şekilde karışmış. Cansu'yla yeniden iletişim kurmuş. Erhan'ın babasının yaşadığını görüyoruz. Onunla yan yana geldikleri sahneler var ama Erhan biraz şaşırıyor. Acaba babasının yaşamadığını mı düşünüyor yoksa başka bir şey mi bilmiyorum ya da babasından bir bilgi edinmiş olabilir.
Bir yandan da Mustafa bir yerlere baskın yapıp duruyor. Atiye kaçıyor, onu kovalıyor olabilirler. Kesin Serdar'ın bir parmağı olduğunu düşünüyorum. Ve yine Zühre'yi, yani anneannesini görüyoruz Atiye'nin. Yine tahminen onu tanıdığını söylemek zor olmasa gerek. Hatırlarsanız Zühre de ölüyordu bir önceki sezonda. Burada da ölü mü yoksa bir ruh olarak mı karşımıza çıkıyor bilemeyiz tabii ki. Erhan'la Atiye'nin öpüşme sahnesi var. Artık bu klasik bir hal aldı. Bu sırada kapıyı bulmak onun görevi diyor bir ses. Tahminim annesinin, yani Atiye'nin annesinin sesi olduğu yönünde. Açmak senin görevin diyor ardından da. Yani Erhan bulacak, Atiye de açacak bu kapıyı. Bu bir kehanet olarak söyleniyor olabilir. Hatta Atiye'nin annesini ziyaret ettiği, bu hastanede ziyaret ettiği sırada bağırarak söylediğini düşünebiliriz bu sözleri. Yani tamamen kurgunun gelişi bambaşka olmasına, yani fragmana bakarak aldanmayalım. Direkt birinci bölümdeki bir kehanet olarak bunu söylüyor olabilir. Atiye de bu kapı arama sahnesinden yola çıkıp sonrasında Göbekli Tepe'ye yol alıyor olabilir arkadaşlar. Bu sırada görüntüler yine hızlıca akıyor. Cezmi Baskın'ın Öner Hoca karakteri bir kez daha görünüyor. Belki ufak bir rolü vardır, bilemiyorum. Kazı alanındaki çalışanlardan biri de olabilir. Cansu'nun silahlı birileri tarafından rehin alındığını görüyoruz. Bu kişinin Serdar olduğunu söylemek zor olmasa gerek. Belki de Mustafa onu arıyor daha önceki sahnelerde. Fragmanın sonunda da hamile bir kadın var. Sen yıldızlı kadınsın, kurtar bizi ne olur diyor ve bitiyor. Belki de bu sezon Atiye'nin güçlerini kullandığını falan göreceğiz. Yani hamile kadınları doğurtuyor gibi bir durum olabilir. Yani ebelik mi yapacak bilemiyorum. Fragmandan yapılabilecek çıkarımlar aslında çok sınırlı. Olsa da kitapta tamamen ayrıştıklarını artık söyleyebilirim. Yani ilk sezonda benzer şeyler vardı, yakın şeyler vardı ama artık yok. Bir tek işte Atiye'nin ismi falan tutuyor neredeyse. Benzer hiçbir yanları da kalmamış yani. Zaten birçok fark vardı. Bu sezon daha iyi olur mu bilmiyorum ama ilk sezondaki Atiye'nin ölüm sahnesinde bir bağlantı da beklemiyorum. Böyle bir şey vardı hatırlarsanız. Aşağı yukarı ilk sezondaki hikayenin de farklı bir versiyonunu izleyeceğimizi düşünüyorum. Yine Serdar'a karşı bir mücadeleye girişecek Atiye. Kimi kimden kurtaracak bilmiyorum ancak beklentiyi düşük tutarak izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki ben ilk sezonu böyle bayıla bayıla izlememiştim. Ortalama bir dizi olduğunu düşünüyorum. Yani Hakan Muhafız'dan belki bir tık daha iyiydi ama yani hikaye anlamında da çok böyle yapıcı değildi. Fragman beni tatmin etmedi açıkçası. Hatta ilk 2-3 bölümden kesitler izliyor olabiliriz. Yani haliyle bölüm, sezon kaç bölüm bilmiyorum. 8 ya da 10 bölümdür. Yani kalan bölümlerde böyle sürprizler, farklı hikayeler bize gösterebilirler. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.